Evet, hepinize çok güzel bir Eylül sabahından merhaba diyorum. Bugün yine dünkü küçük etkinliğimizden, küçük fakat çok önemli etkinliğimizden haberler vermek üzere karşınızdayım. Aslında asıl etkinliğimiz Aydın'da gerçekleşti. Aydın'da Manisa ve Muğla illerinin de katıldığı K H K kurulma, K H K toplantısı gerçekleşti ve artık Aydın, Manisa ve İzmir'de bizim Türkiye'deki K H K platformlarına katılmış oldu büyük bir mutlulukla. Arkadaşlarımızdan aldığımız haberlere göre çok güzel, çok heyecanlı, gidenlerin bile beklemediği, belki Cumhuriyet Halk Partili yöneticilerinin bile beklemediği bir enerji meydana gelmiş. Başından beri biliyorsunuz arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi K H K mevzusuna, K H K'lılar sorununa çok duyarlı davranmakta, baştan beri hukukun üstünlüğünü savunmakta, çok cesur davranmaktaydılar. Bu cesaretleri onların da gün geçtikçe artıyor. Diğer partilere de sirayet ediyor. İşte Gelecek Partisi, Deva Partisi, hatta arkadaşlarımızdan öğrendiğimize göre yeni bir parti, yeni kurulan partilerden de görüşme teklifleri almaktayız. Şimdi arkadaşlar çok önemli, çok dağdağlı, dalgalı fakat bir o kadar da heyecanlı günlerden geçiyoruz. Biz K H K'lılar beş yıldır zorluklarla yaşamayı, acı demeyeceğim, acı demekten kaçınmak istiyorum. Zorluklarla kaçınmayı, önümüze çıkan badirelerden öğrenmeyi ciddi anlamda öğrendik. Kendimize acımamayı büyük ölçüde öğrendik. K H K'lar grubunun sözcüsü yerine kendimi koyarak konuşuyorum. Bu süreç içerisinde gerçekten devleti tarafından e, sivil ölüme terk edilen bir kitle olarak pek çok şey öğrendik. E, hala e, kitlenin büyük bir bölümü, belki de onda biri, belki de yirmide biri bile konuşmuyor. E, kendisini ortaya çıkarmıyor, mücadeleye dahil olmuyor fakat şimdiki durumumuz bile çok büyük ilerlemedir. E, ben bütün arkadaşlarımıza sesleniyorum. Kendi devleti tarafından sivil ölüme terk edilen, Hayatı yaşamaması için, gündelik hayatını yaşamaması, soluk almaması, sosyal, fiziksel, her türlü ölüme gitmesi için, en kolay yoldan gitmesi için bütün şartların kendisi için hazırlandığı K H K'lı arkadaşlara söylüyorum. Bütün bu olumsuz şartları kendi devleti tarafından hazırlanan arkadaşlarıma sesleniyorum. Buradan öte giden yol yoktur. Biz artık karşılaşabileceğimiz bütün acılarla karşılaştık. Biz inanan insanlarız. Diyoruz ki ölümden öte yol yoktur. Ölüm de Allah'a ve ahiret gününe inandığımıza göre ölüm de zaten bizim için yepyeni bir başlangıçtır. Dolayısıyla bu mücadeleye omuz vermek, bu mücadeleye ses vermek zorundasınız. Bakın, hiç önemsemediğiniz K H K platformları çok iyi işler başararak siyasileri harekete geçirdi. Siyasileri harekete K H K konusunda harekete geç, harekete geçmesinin temel başarısı K H K platformlarının başarısıdır arkadaşlar. Buna bağlıdır. Yoksa evinde acılar içerisinde ağlayan, e, e, gökten vebabil kuşlarını yağdıracağı taşları bekleyen kişilere e, hiçbir siyasi oluşumun e, yapacağı, ulaştıracağı bir fayda yoktur. E, dün Aydın'daki platform çalışmalarından sonra İzmir'e e, K H K platformlarının kurucusu çok sevgili hocamız Münir Korkmaz Bey geldi. E, İzmir'de Yeşil Sol Parti'nin bize açtığı mekanda, Yeşil Sol Parti merkezinde e, Münir Bey'le beraber olduk. Bir kez daha karşılıklı görüşmenin mutluluğunu yaşadık. Kendilerine e, bize katlandığı için e, çok teşekkür ettim. Bizi böyle sürüklediği için çok teşekkür ettim. Enerjisi için, çalışmaları için, değerganlığı için çok teşekkür ettim. Yeniden teşekkür ediyorum. Orada aramıza yeni arkadaşlar da katıldı. İşte KESK sendikasına, KESK ve KESK'e bağlı farklı sendikalara bağlı olduğu için işinden atılan arkadaşlarla zaten uzun zamandır iletişim halindeyiz. Ben zaman zaman çarşamba günü Karşıyaka'daki eylemlere de katılıyorum. Yeşil Sol Partisi bize binasını açtı. İşte K H K platformunun toplantılarını haftalık on beş günde bir veya sıra dışı ne zaman olursa olsun toplantı yapmak için mekan aramayacağımızı, aramamamızı, kendilerinin bizi misafir edebileceklerini, mekanlarını bize açabileceklerini söylediler. Bu çok güzel bir gelişmedir. Yeşil Sol Partisi'ne ve oradaki arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, gün bugündür, mücadele günüdür. Ben ne yapabilirim ki demeyiniz lütfen.
Hani demiştik İbrahim'i ateşe su taşıyan karınca kutsaldır. Hayırlı günler diliyorum, güzel günler diliyorum, özgür günlere doğru yürüyelim diyorum hepimize.